Selam.
Evet kırk yedi kardeş.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. kırk yedi sana dumanlıyı gönderdim.
Hoş geldin.
Bazı yanlışların var. Benden randevu talep etmişsin. Geldim kardeşim. Buyur, dinliyorum seni.
Evet. Kardeş anlatmadı sana herhalde mevzuları.
Mevzular bizim bazı yerlerimize kafana göre çökmüşsün kardeşim.
Evet. Ben bu arada kırk altıdan daha beterim. kırk yedi reşoyum. Bunu da bilesiniz.
Kardeşim ben kırk yedi kırk sekiz tanımam. Benim mekanlarıma yaptığın yanlışı bir daha yapmayacaksın. Bunun faturası sana ağır olur.
Tamam kardeş, biz de sokaktayız. Karşılaşırız. Bu iş böyle bitmez. Ben devam edeceğim.
Ben bu dünyaya ölmeye geldim kardeşim. Sana bunun bedelini ağır ödetirim. Seni uyarıyorum.
Fark etmez kardeşim.
kırk altı.
Düşmanlığımız devam.
kırk altı bak sana söyleyeyim. Eşref İstanbul'un seferidir. Sen de buna biat edip el öpüleceksin.
Kardeşler, bundan sonra bunlarla düşmanız. Herkes sokakta kendini kollasın.
Sana biat ettiğimizi gidebiliriz, el öptürsün diyebiliriz.
Fotoğrafları alın kardeşim. Fazla söze gerek yok kardeşler. Biz anladık, siz de anlayın. Görüşmek üzere. Aç kapımı kardeşim. Bunları çok fena yapacağız. Duydunuz mu kardeşler? Bak fotoğrafları alın. Bunları çok kötü edeceğiz. Tek tek bunları alacağız. Tek tek. Hepsini, mekanlarının hepsine çökeceğiz. Tek tek çökeceğiz hem de. Hepsine. Bu geceden itibaren başlıyoruz. Sokak başladı. Tamam kardeşim, fotoğrafları aldınız. Sür, devam et kardeşim. Sür. Sür.